Cumhur İttifakı Edirne Belediye Başkanı adayı Belgin İba seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerini aralıksız olarak sürdürüyor. İba ziyaretler çerçevesinde ilk olarak Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Yeşilay Derneği Edirne Şubesi tarafından Ekrem Demiray Spor Salonu'nda düzenlenen Yeşilay Haftası Masa Tenisi Turnuvası'na katıldı. Öğrencilerle birlikte tenis oynayan İba, masa tenisi il temsilcisi Pakize Akın Uz'dan turnuva ile ilgili bilgi aldı. Buradaki programın ardından balık pazarı esnafını ziyaret eden İba, en büyük moral kaynaklarının vatandaşların desteği olduğunu belirtti. İba, vatandaşlarımızın iyi dilekleri ve güzel temennileriyle kendimizi çok daha güçlü ve hazır hissediyoruz. İnşallah artık Edirne'yi hep birlikte hak ettiği yere taşıyacağız dedi. Ayşe Kadın Mahallesi'ndeki esnafları da ziyaret ederek hayırlı işler dileyen İba, vatandaşın ve esnafın beklentilerine yönelik projeler hazırladıklarını ifade etti. Projeleri hazırlarken gencinden yaşlısına, çocuklardan esnafa kadar her kesimi düşünerek hareket ettiklerini belirten İba, hepimiz ve Edirne'miz için görüşlerini aldık, fikirlerini dinledik. Edirne bundan sonra örnek gösterilecek şehirler arasına girecek diye konuştu. Şükrü Paşa Spor Kulübü'nün antrenmanına da katılan İba, çocuklarla birlikte sahaya geçerek futbol oynadı. Spora çekirdekten gönül ve emek veren çocuklar ve aileleriyle sohbet ettiklerini belirten İba, amatör kulüplerimizi gençliğimiz ve şehrimiz için çok önemsiyoruz. Projelerimizde de amatör spor kulüplerimize yerel yönetim olarak sunacağımız desteklere yer verdik. Sporla gelişecek, Edirne'mizi büyüteceğiz ifadelerini kullandı. Cumhur İttifakı adayı İba, kentin çeşitli mahallelerinde site sakinleriyle de bir araya geldi. Bu kapsamda Şelale Evleri sitesi, Altuğ Kent sitesi ve İhlas Evleri sitesi sakinleriyle buluşan İba, hem projelerini anlattı hem de vatandaşların istek ve taleplerini dinledi. Sıcak ve samimi karşılamaları için site sakinlerine teşekkür eden İba, hemşehrilerimize Edirne'miz için çalıştığımız, planladığımız projelerimizden bahsettik, fikirlerini ve desteklerini istedik. Misafirperverlikleri için, bizlere gösterdikleri teveccühleri için hepsine çok teşekkür ediyorum dedi.